Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sahte Minecraft'ları deniyoruz bu sefer. Hadi ilk oyunumuzdan başlayalım. Şu an ekrana koymuşumdur fotoğrafını, oyunun resmini. Bu hangisiydi? Unuttum da. Şöyle dünyalar arkadaşlar, sunucular. Sunucularda internetim olmadığı için yeni dünya oluştur. Evet. Nereden başlamak istiyorsunuz? Hayatta kalma. Bir şey diyeyim mi? Çok benziyor gerçekten. Şu bonus sandık üye filan. Oğlum bu direkt koordinatlar. Her şey aynı oğlum. Dünya türü sonsuz değil. Eski. Nasıl lan? Eski derken yaratıcıda oynayacağım. Oluştur. Aa, şu an ezan dokunuyor aziz Allah. Şu an çok merak ediyorum nasıl ya? Eski derken nasıl eski? Eski bloklar falan mı var? Şu an o kadar meraklıyım ki. Oo. O başladık. O bu şey oynanıyor. Hassasiyet ayarı çok fazla dur. Hassasiyeti düşüreceğim. <laughs> Kullan kumanda dokunma. Oğlum her şey aynı lan. Oğlum. Bak her şey aynı. Lan oğlum tek çimen değişik. Bir de taşlar filan. E ile açıyoruz, E ile kapatıyoruz. <laughs> Bak tahta kılıç. Taş, demir, altın, gerçek elmas, kılıç. Gerçek gerçek netherite. Şeyde de mi böyle? <laughs> Elmasa kadar yapabilmiş. Mızrak var mı? He, o yok. Daha getirmemiş herhalde. Elitra falan var. Kalkan. Bir şey diyeceğim. Nasıl ya? Bu kadar nasıl yapmış oğlum bu adam? Çalmış direkt. Başka blokların çoğunluğu eski bloklar. Oo, gerçekten eski bloklar. Tek bu kötü olmuş. Mesela dönerken dönüp de vuruyorsun bak. Ben bir tane bununla M L G yapayım da geleyim. Su kovası alayım bir tane. Hmm.
Su kovasını güzel yapmış ama. Şuradan bir şeye geçeyim. Hayatta kalma. Oyuna devam et. Şöyle üç la falan alınıyor mu? Oğlum aynısını yapmış. Tek şu dönme şeyi yok. Sağ ol. <laughs> Ha, şey de aynı. Oğlum bir dakika, sağ ile koyuluyor mu? Sağ tık. Sağ ile de koyuluyor, sol ile de koyuluyor. Ben ne anladım bu işten? Şey var mı acaba? Bunu hem elden koyuyoruz. Bir şey değil mi? Güzel oyun gerçekten. Şey yok. Hani fareye şey yapınca var ya böyle. Böyle yapınca dönmüyor. Neyse. Minecraft'ı indiremeyenlere bu güzel olur yani. Neyse arkadaşlar, bu oyunumuz bu kadar. Diğer oyuna geçelim. Oturum açın falan diyor. Tekrardan merhaba. Oğlum bu ne lan? Oğlum şu karaktere bak. Şey dönmesi aynı. Ayarlara bakalım. Her şey aynı mı? O kadar da aynı değil. Oynayalım. Tamam. Harici uygulama. Oğlum ne diyor lan? Neyse, yeni dünya oluştur. Hayatta kalma değil. Yaratı. <laughs> Başlangıç haritası bonus şeyi sonsuz değil. Eski yapı eski de yokmuş burada. Neyse oluşturalım. Loading. Biraz yamuk yapmış şu şeyleri. Ama neyse sağ olsun. Devam et, bir daha gösterme. Sanki bir daha oynayacağım da. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Şu an Minecraft'ı özledim. <laughs> Of. Hiç buraları keseceğim. Kesinlikle keseceğim buraları ben. Ben niye bekleteyim ki sizi? Aha bak. Aradığım oyun bu. Bir şey diyeyim mi? Aynısı. Şu an bloklar aynı. Envanter aynı.
Bir dakika, nasıl ya? Minecraft oynuyorum diye bunu oynasam fark eder misiniz? Şu envanter hariç fark edersiniz. Şunlara bak. Bulutun üstünde bulut var. <laughs> Bir bakalım. Tahtalar aynı. Her şey aynı. Şu kapıyı çoğunluk yanlış yapıyorlar. Dur bakayım. Yok, her şey aynı. Abi, her şey aynı. Şey falan var mı onu merak ediyorum. Mızrak. Oyuna yeni geldi ya. Ama yumurtalar eski. İyi. Olmuşum. Çık. Mızrak yok. Abi her şey aynı. Tek bir şey değil ki. Yani sağ olsunlar da. Oha. Yani maşallah diyorum, bir şey demiyorum. Oka bakalım. Abi her şey aynı. Bu oyun gerçekten güzel. Biraz takip etse yani Minecraft'ı. Mesela yeni bir şey çıktı ya, hemen çıkaracak o da. Öyle yapsa var ya efsane olur bu oyun. Bir şey değil mi? Minecraft'tan farksız bu. Yani şu envanter yerini göstermesem anlaşılmaz. Hasar şey falan aynı mı? Her ses aynı. Ne? Heh. Şey var ya, hmm, böyle geliyorlar da. Çok iyi olur ha. Bir dakika, ben deneyeceğim onu şimdi. Eğer düşersek öldük diyelim ki. Teşekkürler at. Şey var mı? Evet, her şey aynı. Oha ya. Buradan bir tane ok göndereceğim. Niye bu kadar her şey aynı? Yani <laughs> bir şey değil mi? Buna... Aa, ben önceki o oyuna oy vermeyi unuttum. Ona onda sekiz verek ona. Yok, onda sekiz çok fazla olur. Ona onda üç vereceğim. Sevmedim. Buna onda bunda onda yedi vereceğim. Şu yukarısı şey olsaydı tek bulut. Hareket etmiyor oğlum bulutlar. Ondan sonra envanter de çok benzeseydi. Onda dokuz buçukluk bir oyundu gerçekten. Şöyle ıskalacağım mı? Yok.
Ondan sonra bu oyuna onda sek... Oo bir dakika bir dakika bir dakika burada şey gördüm. Bunun ismini unuttum. O servet üçlük altın kazma. Bir tane çakmak. on bir tane altın avuç. Altın elma. on iki tane altın avuç. iki tane çakmak taşı. Ben buranın seedini vereyim. Oynarsanız al, gelin alın bunu. Şuradan vereyim seedini. Seed vardır herhalde. Seed. Heh, burada. Gelip alırsanız, yani oynuyorsanız gelip alın. Gerçekten güzel bir oyun. Sevdim ben. Minecraft olmasaydı bu oynanır mıydı? Oynanırdı. Yani o olmasaydı, hiç olduğunu haberimizden olmasaydı güzel oyundu. Ben bunu on üzerinden sekiz veriyorum. Hemen diğer oyuna geçelim. Bakalım. Blockcraft. Aha, bir dakika, ben bunu unuttum. Ben bunu çok seviyordum. Dur dur. İzin verme ama. Bu parmakla <laughs> oynanılıyor. Hayır ya. Tamam tamam hadi. Şimdi bakayım. Oğlum. Yürü ama. Ha. Olmuyormuş bu. Eskiden ben bunu oynuyordum. Hiç yalan söylemeyeyim. Hem de çok seviyordum. Yap abi buraya. Hep random atıyordum böyle, ne gelirse artık. Oha, o nasıl bir ses? Dur tuğla gelsin, tekrar yapacağım. At kişniyor orada. Yani uzaktan koymamı da oluyor. Hiç yalan söylemeyeyim, çok güzel. <laughs> Bedava mı yaptık lan bunu? Ha evet. Aa, fly var. Uçma var. Dur. Onu tekrar deneyeceğim. Bunu parayla alıyoruz. Alalım. Hemen de yaparım. Ben bunu bir kere yapmıştım, hatırlıyorum. Elmasım yok. Neyse. Bir dakika ama ben satın aldım onu. Fly get it. Ne yapacak şimdi bu? Bloklar güzel. Bu ne anlamadım da. Oğlum alamıyorsak bir dakika. Neyse. Ama gerçekten güzel bir oyun. M L G yapmaya çalışacağım şimdi. Su kovası var mıydı? Bu su değil mi? E, water ver. Ya ne leveli kardeşim ya, build. Dur bir tane daha build now. Ha, tamam yapacağım şimdi bunu. Ama otuz dört games ist- ya elmas istiyor. Üf. Abi elmas istiyor, bak ben delireceğim. Abi elmas istiyorsan o zaman Allah'ım ya, neyse. Arkadaşlar bu oyun da güzel. Şey vardı ya, hatırlıyorum. Şurada modlar mı ne vardı? Evet modlar falan vardı. E ne çekiyorum, ne geliyor? Aç. Kedi. Köpek geldi. Neyse arkadaşlar diğer oyuna geçelim. Oğlum bu ne? Lan. Arkadaşlar diğer oyuna giremedim. İnternet istiyormuş. Şu an internetli odada değilim. Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Bu oyuna da onda, e, ona kaç vermiştim? Bir dakika. Bak bu güzel işte.
Dur, fly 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 fly. Get it, bu parayla mıydı neydi unuttum. Neyse arkadaşlar, buna da onda kaç vereyim? Gerçekten güzel bir oyun, seviyordum ben. Ama onda altı verdim. Bugünlük bu kadar da arkadaşlar. Görüşürüz.